Sayın Başkanım, bu haftanın değil, bu yılın da değil, belki hukuka dayalı ulus devletler ve küresel sistem çağının en çarpıcı olaylarından birini yaşadık. Maduro'nun ülkesinden kaçırılarak Amerika'ya götürülmesi bizim yeni bir tünele girdiğimizi gösteriyor. Bu tünel yeni bir orta çağdır. Hukukun tanınmadığı, gücün egemen olduğu, kimseden hesap sorulamadığı, haydutluk, korsanlık ve derebeylik döneminin geri geldiğinin adeta bir ilanıdır. Zaten Gazze soykırımıyla birlikte uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler ve ilişkili bütün kurumlar ahlaki olarak çökmüş idi. Zaten Gazze soykırımıyla birlikte iki yüz yıllık üretilmiş bütün siyasi argümanlar ve değerler tüketilmiş idi. Ama bu olay adeta buna tuz, biber eken bir durum yarattı. Bu saatten sonra gücü yetenin gücü yettiğine hiçbir egemenlik ve hukuk kuralı tanımadan saldırabileceği bir fotoğrafı gördük. Hoş, Gazze soykırımı gibi İran'a yapılan saldırılar ve keza Katar'a yapılan saldırıda da bunu görmüş idik. Sayın Cumhurbaşkanımızın çok önemli bir sözü var, dünya beşten büyüktür diye. Biz bunun İsrail'den de büyüklüğü, Trump'tan da büyüklüğü anlamına geldiğini de biliyoruz. Elbette bir ilmi siyaset yürütülüyor, ona da bir pay bırakıyoruz ama dünya beşten büyüktür diyen bir liderin ve bir ülkenin İran'a, Katar'a saldırı gibi Maduro'nun da derdest edilmesine yönelik yapmış olduğu ilk açıklama çok zayıf kalmıştır. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması adeta uluslararası ilişkiler bölümlerinde nasıl herhangi bir konuya değinmeden ama bir mevzu hakkında nasıl açıklama yapabileceğine bir örnek oluşturmuştur. Biz bunu kınadığımız gibi bunu fırsat bilerek Sayın Cumhurbaşkanı hakkında paylaşımlar yapan İsrail ya da Yunan menşeli yetkili yetkisiz bütün azgınlara da bir kere daha hadlerini bilme çağrısında bulunuyoruz. Bu ülkenin size değil vereceği bir cumhurbaşkanı, bu ülkenin size vereceği bir çakıl taşı, bu ülkenin size vereceği bir adli ve hatta bir teröristi dahi yoktur. Teröristiyle, adli suçlusuyla, her şeyle bu ülke kendi vatandaşlarına, kendi hukuku içerisinde kendi yargılamasını yürütebilecek güçtedir, kapasitededir. Siyasi anlamda da demokratik mücadeleyi merkeze koymuş, her türlü sokak olayları, şiddet ve melun darbe girişimlerine karşı tavır almış bir ülkeyiz, tavır almış bir milletiz. Bunu bir kere daha hatırlatmak isteriz bu had bilmez kişilere.